Demek öyle. Kapatıyor bir daha.
Evet, markete geldik arkadaşlar. Şöyle. Bunların gerçekten e, küçük mavi olanlarının fiyatı hem uygun hem de tadı güzel. Şu karamelden ziyade bir mavi var, içi kremalı, kakaolu. Bir zamanların kokosları hala var. Hmm, bu Petibör'ün en sevdiğim bir tane süs senim var. O kadar çıtır çıtır ki. Onu çok seviyorum. Yine bir zamanların şemsiye çikolatası. Çokomel. Evet, bunu severim sadece çikolatasını. <coughs> Yum yum. Bir de şu içinde gördüğünüz çikolinler çok güzel oluyor ya. Çikolatalı böyle karamelli gibi. Ama benim asıl aradığım Hı, işte geldik. İşte geldik. Bakın. <laughs> Bakın. Şöyle çok güzel Barbie'ler var. Hmm. Bayağı da çeşit varmış. Şöyle.
Sen git sırada dur, geleyim ben.
Çilli. Şunlar var. Şunun da kıyafeti tatlıymış üzerindeki.
Ay çok tatlı. Ay çok şeker. Suratı. Hmm. <laughs> Eller. İşte üzerinde saçları da güzelmiş. <laughs> Anneme göstereyim. Anne şuna bak.
Ay çok şeker. Çok tatlı değil mi şunlar?
Dur bakayım. <laughs> Tatlı tabii.
Baksana. Baksana şurada pembesi mavisi var.
Kedi arabası.
Çek bak.
Hı.
Şöyle çek koy onu da o renginde.
Şöyle kedi arabaları varmış.
Bunu alayım.
Şöyle. Çeşitli renklerden. Şöyle yapınca gidiyor mu? Ha. Bu ne? Bu da ayı. Yok, hepsi kedi bunların. Üzerlerinde farklı yazıyor sadece. Evet. Bu da fare. <laughs> Şu da köpek. Müzik, müzik mi çalıyor? Müzik çalıyor mu? Hayır. Hayır. Şunun benzeri yeşili bende var. İpini çekince ışık çalıyor, şey yanıyor. Evet arkadaşlar, şu astronottan bende de var. Eve istemiştim. Bu da başka çe- çeşidi Galaxy serisinin iş makineleri. Bunları da çok severim. Şimdi biz biraz alışverişe devam edelim arkadaşlar. Siz de oyuncak kanalını, kanalıma abone olursanız, eğer oyuncakları seviyorsanız benim gibi sık sık paylaşmaya çalışıyorum. Çok mutlu olurum. Kendinize dikkat edin.